on dokuz Ağustos iki bin yirmi beş adını koymadığım kısa filmim için çekimdeyiz. Mekan bu. Bir ışık kullanacağız. Hesaplarımıza göre bir saat içerisinde bütün çekimi tamamlarız diye düşünüyorum. Bir saat. Bilemedim iki saat. Görüşmek üzere. Merhaba. Merhaba. Yok, müthiş oldu. Mali Bey, başrolümüz.
Merhaba, bugün Düşişleri Tiyatrosu'ndayız. Birazdan çekim yapacağız. Bakalım neler olacak. Ben de çok heyecanlıyım. Teşekkürler.
Yani dikkat et abi.
İlk fark ettiniz ve bir anda oğlum niye bakıyor, hoş da çocukmuş dediğiniz hal. Mükemmel. Mükemmel.
Şimdi daha sonrası daha karanlık olmasın?
Tamam. Bütün yükü sana atacağım yer gidiyoruz.
İşte ben ya tek seferde yapamazsam.
Üç sefer de yaparsın. Yine kaçırmayız. Çok mu kameraya baktın yoksa yaparsın?
Evet, çok baktım. Dur. Bakıp önüme düşmem lazım.
Hı hı.
Tamam. Evet, siz siz olun, sigarayla çekim planlamayın. Yoksa elli paket sigara içersiniz.
Bir de kahvaltı sahnesi çekmek zor.
Evet, yanlış yerde yakarsanız sigaranızı benim gibi. Bunu bitirip yenisini yakmak zorunda.
Oy. Sizin önünüzde hiçbir şey olmaması lazım. Çünkü burada değilsiniz siz.
Onun önünde de hiçbir şey olmaması lazım mesela.
Ya olmayan insanlar da içer.
Siz siz olun. Bakın burada ne var?
Çok şey oluyorsun. Bu tarafa döndüğün zaman çok görüyorsun.
Merhaba. Merhaba.
Oradan ben aldım. Son kez buraya döndüm. Alsana. Şey, oynayacağım zaten o duyguyu geçen bir yani size.
Evet, yani yüzünü görüyoruz ya.
Şey diyeceksiniz. Sonu sırf kötü bitti diye arada yaşanan o kadar güzel şey de mi ziyan olsun? En başından mı olmasını isterdine bağlayacak bir şey söyleyeceksiniz ve o ikna edecek sonra.
Buraya kamera arkası yapacaksan buraya şey yaz. Mali Bey rolden çıkmıyor. Aralarda mı?
Abi benim sigaram içiyorum.
Sigaralı bir çekim planlayan Tansel Bey'e çok teşekkür ediyorum. Onun yüzünden sigaraya geri başladım. Ah be, iyi geldim ya. Sonunu unuttum.
Hiç sorun yok. Buradan devam edebilirsin istersen.
Ee, ne olacaktı?
Bence şöyle desin ya. İşte e, sadece sadece e, bunlar yüzünden mi? Deyip bir bakış attı yani.
Saçmalama git.
Buluruz bence.
<laughs> Buluruz buluruz.
Doğru mu?
Ben bir şey söyleyeyim.
Onu istiyorum yani.
Ben bir şey söyleyeyim.
Anlattığı şeylerde arada güzel şeylerin hepsini kaçırıyor olacak.
Hı.
Güzel şeyler yaşandı, sonu kötü bitti diye onların da ziyan olmaması, gerçekten hiç yaşanmamasını mı isterdin?
Hı.
Gerçekten yapmak istediğim bu mu? Dedi ve ne yapmak istediğine sen karar verdin, gitti.
Sonu kötü bitti diye. Aradaki güzel şeylerin hiç mi önemi yok? Söyleyeceğim cümleyi unuttum. <laughs> Neydi?
Çok iyiydi.
Neydi?
İstediğim bu mu? Bir kere daha sor.
Hayır.
Deyip vurup.
Şak.
Bu geri kalan yani bütün sahneyi sizin yüzünüzü görmeden o diyaloğumuzun kısmını öyle çekelim.
Hı hı.
Gerçekten yapmak istediğim bu mu da artık senin karşında olur. Bir kere görürüz, biraz uzun görürüz. Onu yaptıktan sonra da hafiften aklına başına al bakışı atarsınız.
Hı hı.
Vazgeçmiş bakışı atabilirsiniz. Ondan sonra zaten yoksunuz.
Kardeşim roldeyim rahatsız.
Kusura bakmayın. Tamam. Şükran Hanım'a son sahnesi.
Ah, teşekkür ederim. Pastam falan nerede?
Setteki son günü.
<laughs> Efendim ben teşekkür ederim.
Teşekkürler. Şükran Hanım. Birkaç seçenek olsun elinde.
Tamam.
Hangisiyle daha vurucu olur ona bak. Çok daha iyi. Teşekkür ederim.
Efendim biz teşekkür ederiz.
Mali Bey'in son sahnesi.
Bravo.
Teşekkürler.
Hocam.
Vay. Asım Bey teşekkürler.
İnşallah iyi olur bir şey bu ya.
Mali fırla abi sen. Asım dağıl oradan. Ne oldu be?
Ya niye gülüyorsun?
Asım git. Biraz daha içeri alın. Karşılıklı. Harika. Mükemmel. Bu devam edecek. Abi çok iyiydi.